Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Navruz'dan fanlarıyla paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.